Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. En son ben tatlı tatlı böyle bak ekonomiyi de toparlıyorum yavaştan. Yani stability geliyor baba, tamam mı? Monarkı almışım, meşrutiyeti yükseltmişim falan. Baba, Haçlar savaş açtı. Durur mu Anadolu çocuğu? Dedi ki toplanın kardeşlerim. Seferberleri de topladık şöyle güzel bir şekilde. Ee, ekonomiyi toparladım ama şey konusunu toparlayamadım. Çok giderimiz var abi ya. Vallahi bayağı çok giderimiz var ya. Ve bunu nasıl çözeceğimizi de tam olarak bilmiyorum. Giderimiz çok fazla bak, yapılara gidiyor çoğu. Saray maliyetine de fazla gidiyor da saraya yani daha da bir şey yapamam. Saray kalacak. Neyse, Allah'tan para biriktirmiştim. Öyle bir yırtma girişiminde bulunabiliriz. Paramızı biriktirdik. Ama geliri artıramadım ben ya. altı yüze falan çıkmadı yani gelir. Olmadı baba. Olmadı. Şey öğrendim. Ee, ne alaka? Yönetimin gücünü artırmak gerekiyor. Orada da bu ayrıcalıkları feshediyoruz. Ya tamam, iyi hoş şey yapalım, feshedelim ama yani hocam Guzat'ın ayrıcalığını def etmemiz gerekiyor biraz biraz. Oğlum çok iyi ama. Bak şunu mesela atabiliriz. yüzde yüz artırıyor çünkü. Normalde yedi yüz. Hmm. Tabii yedi yüz yedi yüz koyuyor üstüne. Yani düşersek bir yedi yüz bayağı düşecektir. Tamam. Okeyim ben hocam. Hem de bayağı düşecek galiba. yüzde otuzlara kadar falan inebilir bu. Yavaş yavaş yükseltiriz yönetimin falan gücünü. Neyse onu ayarlayacağız. Onu öğrendim. Ee, marketleri öğrendik. <laughs> Baba yani ikinci sezonu da bitiriyor yavaş yavaş. Yeni yeni öğrenmeye başladı. Yani videoları artık çıkıyor. Tabii siz bunu izlediğiniz zaman videoları zaten hali hazırda çıkmış olacak ama ben şu an çekerken yeni yeni çıkıyor işte şu dinamik böyle işler falan. Çok da bir vaktim de olmadığından dolayı bakamıyorum. Şunu öğrendik ki bakın mesela Konstantiniye'ye geldik ya. Baba buradaki şeyler önemli. Mal dengesi dediğimiz mevzu. Burası iyi dengelenmeli. Bak şu mesela çok pahalı. Karanfil. İthal edemiyoruz.
Tebriz'den çok varmış karanfil. Karanfil nerede bulabilirim? Peki. Oğlum karanfil yok orada. Bak şurada oluyor da karanfilde niye olmuyor? Karanfil nerede var? Yani burada biraz üretiliyor. Bağdat'ta daha çok. Bağdat'ta full fokus. Karanfil pompalıyor adamlar. Trabzon'da varmış bir nebze. Neyse bakacağız ya arkadaşlar. Yani bakacağız. Bakacağız. Şu savaşı bitirelim. Ben ayarlamıştım. Ya ordular gitsin diye. Ne oluyor lan? Dakika bir gol bir. Dur dur dur. Al abi şurayı. Sen şuraya git. Sen de şunu kopar. Sen de git baba. Yani şöyle şöyle yavaştan toplayalım. Buradaki ordular hareket ediyor mu? Etmiyor. Niye etmiyorsunuz? Diyorlar galiba. Burjuva güçlenebilir. Çok sıkıntı değil. Lan git artık. Heh. Yürü abi. Böldüm ikiye. Tamam güzel. Bir nebze ordumuzu kurduk burada. Yavaş yavaş gidelim derim ben. Kuşata kuşata. Hafif hafif vurmaya başlayalım. Mesela seninle de batıya vursak. Niyeyse seni devirirler gibime geliyor ama. Diyelim. Şimdi kaleler çok art bak oğlum. Yiyor ki bizi. Sıkıntılardan biri şu. Kaleler çok arttı. Tamam, kale bayağı arttı. Yardım edelim. Şöyle gelelim.
Mağlup oldu. Çok güzel. Onu da aldık. Güzel. Adım adım devam etmeyi istiyorum. Bunu kovalamaya devam edelim. Seninle şuraya alayım. Şimdi dikkatli de ilerlemeyi istiyorum. Çünkü sıkıntı yaşamayalım. Ne oldu? Bunu aldı. Orada mağlup oldu. Ne yapıyor bu? Kovala. Limanlar abluka altında. Şimdi bak. Bu kim ya? Dayı küçücük bir şeysin. Kurban olduğum. Bana mı çatıyorsun? Yok et. Yürü hadi şöyle yürü. Sen şuraya gel. Yok edelim. Şimdi donanmaları güçlü. Abi donanma da alırlar bizi. Ama muharebelerde falan sürekli kaybetmiş bunlar. Yani demedim. Eğer toplarsak bir şeyler olur gibime geldi. Lan yok. O yüzden bence toplayalım donanmayı hafif. Var mı lan? Nerede var donanma? Yok sanırım. Ee, peki. Bu nereye giriyor? Ya hocam kendi yerimi seçmek istiyorum. Kurban olduğum. Doğu Baltık'ta falan benim ne işim var ya? Umman, Kızıldeniz. Yani Orta Akdeniz'e bile gitmek istemiyorum tamam. Levant olur, Karadeniz olur, Ege, İyon Adaları olur bak. He, üstünde ünlem olanlar. Oraya kadar gidersek bizi batırabilirler. Çok uzak. Adriyatik var mı? Seçebildiğimizi seçtik. Gezin. Avlu hoca. Buralara gidiyor musun? Gitmiyorsun. Buraya gider misin? Ne yapacağız? Kalacağız seninle. Bak.
Böyle yardımcı olalım. Ben Atina'dan şey alabilir miyim? Hocam. El mahkum saraydan biraz kısacağım. Olmuyor be abi. Çok yiyorsun yani. Ben ne yapayım? Enflasyonu da hafiften artıracağız. Götüm. Biraz biraz. Sonrasında toparlarız muhakkak ama şu an artırmak zorundayız. Aa bak şimdi babalar geldi. Bizim donanma nerede, büyük donanma ha? Battın mı? İyi. O da o da güzel hikaye be hocam. Batmış galiba. Çünkü bundan başka bir donanma... <laughs> Yani olacağı buydu gerçi de. Atacaktık zaten hemen. Ayda bir de deprem oldu. Yardımı esirgemeyin tamam mı? Bu iki gemiyi de getir. Var mı daha? on beş K burada bekliyor. Bir şu kadar koysam Anadolu'ya var ya, kafi olur gibi. Sen de şunu avlamaya git. Sen şuraya git, kuşat. Professional. Hocam sen de git şurayı kuşat. Önemli olan orası. Ya istikrar düşebilir. Bu ne? Oo! Oo! Ama kurban olayım bak. Ne olursun.
Aha! Lan! Aha! Ay yok bu şey. Pas geldin mi? Yok. Oğlum gelir mi koskoca şey? Neyse bence güzel. <laughs> Bence güzel denedik be. Ne diyorsunuz? En azından denedik yani. Lan sen ne alakasın oğlum? Amasya'nın burada ne işi var? Çok garip. Çok garip. Neyse beni salın. Ben şeye çıkacağım abi. Napoli'ye. Çok ciddi Napoli'ye bir çıkış planlarımız mevcut. Sana da arama duman ettik. Yalnız. Hocam gel, sizi Napoli'ye kaçıracağım. Yürü. Evlenmemiş çocuk mocuk yok değil mi? Onları hemen verelim. Bak buradan geçebiliyoruz. otuzla şuraya kadar gidelim. Orada profesyonel ordu da var çünkü. Vah, tokatladı bizi. Bu ne? Olur. Gayet tatlı, gayet hoş olur bu arada. Hocam seni tokatlayabilir miyim? Eyvah. Yettim sultanım. Çık. Diğer türlü kaybettik gibi orayı. Yani bir tık öyle geliyor. Ya yapamam. Ya bozguna uğramış olabiliriz orada. Sıkıntı. Yürü bakalım. Sen de yürü ama sonrasında dön şuraya, tamam mı? Şuraya dön. Ne yaptık? Mahvettik tabii.
Burada beş K'lığı bırakabilirim. yirmi dördü şuraya alayım. Profesyonel değil ama hiç yoktan da iyidir diye düşünüyorum. Baba geldik. Babaların İtalya seferi. Haydi. Eyvah. Dövdü oğlum bizi. Geri çekiliyor. Makul. Ben de senin içlerine kadar gitmezsem. Sen nereden fırladın ya? Oo. Hocam kavgacı olmak her zaman iyidir. Vur şunu. Devam et şuraya. İyi, ben de senin içine kadar girerim bu arada. Hiç acı. Şöyle yürü. İyi, burayı da aldık. Devam. Sen teslim oluyor musun? Ay sen nasıl bu kadar dağılabilirsin ya? Sen kimsin oğlum? Oha bu arada. Ama bunun her yerde bir şeyi var. Ama nasıl böyle bir şey olabilir? Neyse devam. Burayı da düşürdük. İleri. Her zaman daha ileri. Roma'ya kadar yolumuz var. Haydi çocuklar. Napoli. Sen de şuraya al. Ya hocam base'in gidiyor. <laughs> Bilmem farkında mısın ama. Yavaş yavaş düşüyorsun hocam.
Haydi çocuklar. Biz bunları al aşağıya edecek kapasiteye sahibiz çocuk. Ya abi. Abi. Tam bir dur gözünü seveyim. Zırt pırt her yerde bir isyan çıkmasın. Bir, bir rahat olun, bir sakin. Bunlarla buraya da alacağız mecbur. Ya hadi Kıbrıs'takini de getireyim ya. Bu ne? Neymiş lan bu? Kindred ne demek ya? Denge falan galiba. Eyvah. Ah. Baba money. Bir tık daha kısacağız. Yapacak bir şey yok. Hoş. Haman nerede ya? Haman şu mu? La alırım ben onu. Sıkıntı değil o. Yani onun hiç sıkıntısı yok. Hocam işi ehline vermek lazım. Öyle olmamalı. Bitirdin. Yürü. Sen de şuraya yürü. Yok et. İndirin çocuklar. Bunu bir al. Biz alırız ya. İnanıyorum. Bak tokat şov. Buna da aynı tarife.
İndir. Ben en iyisi şu Kıbrıs'takini... Aa, almış. Onlar Kıbrıs'taki falan mı kaldı? Baba tokat şov. Lan orduma... Heh, orduma wipe mı at diyecektim bir anda. Hocam barışa geliyor musun? Gelmem diyor daha. Aa diyor barışlık ne yaşadık ki hocam diyor yani. Bunlar başlangıç daha diyor. E tamam gel. Açlıymış kıçımın. Ve kapışırız. Şuraya gideceğim. Seninle şu aşağıya doğru gidebiliriz. Sen de gel. Sen de boşsun. Gel. Ben sizi karşıya geçireyim. Bulgar. Yorma be. Ha? Yormam abi dedi. Bununla şu tepeye bir gidelim. Yavaştan. Ağırdan ağırdan gitmeye başlayalım. Üçüncü Osmanlı isyanı. Aman alırız. Sıkıntı yok. Yürü. Tamam. on numara oldu. Bak gördün mü? Babalar geldi. Böldüm ikiye. Sen oraya. Sen şuraya. Tokatlayın. İndirin çocuklar. Her türlü. Takip et. Şurayı al. Olur.
Şöyle devam. Aşağılara bakalım. Aa, bunlar ayvayı yemiş. Burada ne yapıyoruz? Devam. Yürü abi. İkiye bölebilirim. Hocam her türlü mahvedersiniz. Her türlü. Bak yavaş yavaş Roma'ya doğru gidiyoruz farkındaysanız. O yüzden her türlü okey. Burada birleşelim. Ama zımmiler için inşaat yasağı falan yok yani. Ulema kadar başımıza bela bir şey görmedim. Neyse sonraki bölümde devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.